Scooby-Doo, we calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karanlık geçit haritasında kupa kasacağız. Umarım videodan sonra kupa kaybetmiş olmam, çünkü kupa kaybettiğim zaman çok kötü yorumlar alıyorum. Hem kupa kaybediyorsun hem de kupa kasma taktiği verdiğini zannediyorsun gibi şeyler yazıyorlar. Neyse, çok uzatmadan direkt maça girdim. Bu arada her videomda hiç uzatmıyorum ama kimse bunu söylemiyor. Videoya bu sefer Max'le başlayacağım. Uzun zamandır Max oynayarak başlamıyordum videoya ama bugün Max'le başlamamın bir sebebi var. Bu harita oyuna ilk başladığım zaman, bana Max ilk çıktığı zaman da oyunda bu harita vardı ve bu harita Max'in haritası. Çünkü önceden bu haritada enerji içeceği vardı. Takım olmuyorum. Nedense bu bende takıntı haline geldi. Artık takım olmamak için üstün bir çaba gösteriyorum. Herkes takım olmaya çalışıyor. Bu arada bu haritada gerçekten bütün oyuncular takım olmaya çalışıyorlar ya da takım oluyorlar. Aksesuarumu fail attım bir an. Normalde aksesuar attığım zaman bir tane vuramaması gerekiyor. Fail oynadığım için vurdu. Ve Piper'ın üzerine gidip Piper'ı almaya çalışacağım. Aslında zıplamasaydı bir ihtimal beni alabilirdi. Ya o değil de gelen giden nasıl bir şeyse gelen giden bana oynuyor. Gelen giden bana oynuyor. Hani takım olmadığım için mi, tek başıma kaldığım için mi bilmiyorum ama bu arada bu oyunda çok adaletsiz bir durum var. Çünkü genelde bu böyle modlarda can mantarlarını yalnız kalan oyunculara atması gerekiyor. Ama maalesef yalnız kalan oyunculara atmıyor. Ya çok saçma sapan yerlere atıyor ya da takım olmuş olan oyuncuların üzerlerine atıyor. Sanki takım olan oyuncuları kesmek çok kolaymış gibi bir de üzerlerine can mantarı atıyorlar. Mesela iki tane Bibi girmiş. Bu arada bu haritada tabii ki Bibi de kasabilirsiniz. Diğer karakterleri de kasabilirsiniz. Şu an ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim.
Need more energy. I love you, Mr.
Sadece bir vuruşluk canım kaldı. Bibi'yi buraya sokmamam lazım. Hep aynı yere ateş edeceğim çünkü çıkmaması lazım. Ultim dolmak üzere. Üzerine gidip ulti basacağım, ultimi doldurup derken kaçtı. Yani hem takım oluyorsun hem de bana attığın şeye bak. Dodge'lamayı da bilmiyorsun. Oynamayı da bilmiyorsun. Ya görüyor musunuz? Takım olan oyuncuların üzerine atıyor can mantarlarını. Bir de attığı yere bak. Benim tarafıma atmıyor. Gidiyor zehrin içine atıyor. Hani hiç sıfır. Hiç oyunculuk diye bir şey yok. Sadece almışlar, takım olup bekliyorlar. Neyse.
Bu haritada Edgar'ın olduğunu yani uyduğunu düşünmüyorum. Şu an beni az kalsın kesiyordu ama yine de Edgar'ın bu haritada işe yaramadığını düşünüyorum. Ama muhtemelen bu video içerisinde çok fazla Edgar göreceğiz. Çünkü düşük kupada oynuyorum. Hani kupa yükseldikten sonra 800-850 kupadan sonra Edgar görmek gerçekten çok zor oluyor. Çünkü Edgar böyle haritalarda olmuyor. 5 tane 5 4 4 kişi takım olmuş. Hani şu an gerçekten oyundan aldığım zevki, hevesi gerçekten kırıyorlar. Gerçekten çok. Neyse, onlarla oynamak yerine burada içinde kimsenin olmadığı çalılara sanki biriyle savaşıyormuş gibi ateş ederim. Bak bana geliyor. Bu arada ilk ve son kez söyleyeceğim. Lütfen yorumlara neden takım olmuyorsun, takım olursan daha iyi kupa kasarsın gibi şeyler yazmayın. Çünkü ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Takım olmayacak kadar iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani takım olmamı gerektirmeyecek kadar iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani üzerime geliyorlar. 5 kişi 4 kişi üzerime geliyor. Ki bu her maçta oluyor bu arada. Sadece bir maç ya da iki maç, yani videodaki bir iki maçta olacak muhtemelen ama her maçta oluyor bu. Çünkü sebebini söyleyeyim. Adam Frank girmiş ve Frank bu haritada hiç olmayacak bir karakter. Ama Frank kasmak istiyor demek ki. Ne yapacak? Frank bu haritada yani bu haritaya uygun olmadığı için mecburen takım olmak zorunda hissediyor. Çünkü Frank oynayabileceği bir harita değil. Harita çok açık ve takım olmazsa eğer uzak mesafeli karakterler benim gibi ya da Max gibi karakterler çok rahat bir şekilde kesecekler onu. Yani mecbur hissediyor takım olmaya. Bu arada Edgar'a saldırmıyorum. Çünkü Edgar'a saldırmamamın sebebi Edgar'dan korkmam falan değil. Şu anda ben Max'le savaşıyorum. 3 tane mermim var. Üçünü de Max'e atmam gerekiyor ki Max'i kesebileyim. Max'i kestikten sonra Edgar'a oynayacağım. Muhtemelen Edgar atlamayacak kimseye. Çünkü eğer ultisini kullanırsa ya üçüncü olur ya ikinci olur. Hani birinci olmak için savaşmak istiyorsa ultisini bekletmek zorunda birimiz düşene kadar. Max'i al, bir vuruş sonra Max'i alacağım. Şimdi üzerime atlayacak. Şöyle ultimi basacağım. Eğer üzerime atlarsa canımı doldurabilirim. Ve win'le başlayamasam da çok güzel bir win aldığımı düşünüyorum şu an. Umarım yerini tutmuştur. Üçüncü olarak benim oynayacağım karakter yine Mortis. Çünkü bu haritada Mortis, aslında şöyle söyleyeyim, hiç Mortis oynamadan, hiç uğraşmadan, hiç yani zorlanmadan nasıl kupa kasabilirim diyorsanız bu haritada Mortis girin ve sadece rakiplerle mesafenizi korumaya çalışın. Bu arada Primo görmüşken Primo'dan ulti doldurmaya çalışmam çok mantıklı. Çok mantıklı bir hareket çünkü ben hani ona vurup kaçabiliyorum ve o bana vuramıyor. Şu an beni köşeye sıkıştırdı ama muhtemelen kaçıp kurtulabileceğim. Bir aksesuarımı da ziyan ettim onun yüzünden.
Bir de emoji atıyor bana. Bu arada Primo'nun en sevdiğim emojisi yaşıyor mazgan sinirlenince söylediği laf. Kimseye saldırmıyorum. Kimsenin üzerine oynamıyorum. Tek yapacağım şey Primo'dan ulti doldurmak ama bir an o ulti doldurup üzerime atlarsa kaçmam çok zor olabilir. Hayret, şimdiye kadar kimse takım olup üzerime oynamadı. Gerçekten çok şaşırıyorum. Çünkü genelde şimdiye kadar çoktan 3-4 kişinin üzerime oynaması lazımdı. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma Edgar'la ilgili bir şey yazın. Çünkü Edgar hakkında bir video çekmek istiyorum ve sürprizi bozmak istemiyorum. Sadece Edgar'la ilgili yoruma bir şeyler yazın. Bu kadar. Bunu söylemek istedim. Tek hesaplaşmaya Dynamike girmiş. Hiçbir şey yapamaz ve takım olmuş bir tane Spike'la. Normalde hiçbir şeye yaramaz Dynamike burada. Şu an saldırsam alabilirim ama saldırmıyorum. Çünkü saldırırsam ultimi de kullanacağımı bildiğim için şöyle sarmal yılanımı tutuyorum, atışımı tutuyorum ki eğer Primo üzerime oynarsa bir anda kaçabileyim. Sanırım o Max beni kesene kadar bana oynayacağına emindim o Max'in. O yüzden şey yaptım. Tam yük almaya gitmemeliyim. Yük almaya gitmemeliyim. Çünkü eğer yükü alsaydım ikisi de bana oynayacaktı. Ya bak görüyor musun ya? Gerçekten çok büyük haksızlık bu. Gerçekten çok büyük haksızlık. Yine de ikisinden de iyi oynadığımı düşünüyorum. Şu an ikisinden ya birinciliği feda edeceğim. İkisinden birini kesin alacağım. Yani kesin demeyeyim de şimdi keserler meserler. O değil, bir Primo da bana oynuyor şu an. Neyse ben burada bekleyeceğim. Zaten Spike onu da kesti. Geri dönseydim bile Spike beni de alırdı. İkincilik de çok kötü bir şey değil bence. Son olarak Crow girmek istiyorum ama bu maç boyunca size başka karakterler de önereceğim. Mesela Carl. Carl bu haritada gerçekten çok işe yarıyor. Colt da bu haritada çok işe yarıyor. Colt'u bu haritada 850'ye kadar çıkarmıştım. Carl'ı da daha önce 825'e kadar çıkarmıştım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Crow oynuyorsanız eğer bu haritada kesinlikle kimseye yaklaşmayın. Çünkü yakından Crow'un etkisi azalıyor. İkisini birden yavaşlattım. Aksesuarlarımı bedava kullanacağım bu arada. Bedavaymış gibi kullanacağım. Çünkü her yerde biri var ve mümkün olduğu kadar çalıların içine girmemeye çalışacağım. Bir otomatik bastım ama iyi ki, iyi ki otomatik basmışım o ultiyi. Bu arada Crow oynarken bir şey fark ettim. Gerçekten Crow aşırı güçlü bir karakter. Ki biri de yoruma şey yazmıştı dünkü videonun yorumuna. Crow'a güçlü karakter diyorsun, Crow çok güçsüz. Bir kere Crow'un güçlü olduğunu şöyle anlatabilirim. Bir kere vurduktan sonra fazladan 5 saniye daha can dolduramıyor rakip. Yavaşlatabiliyorum. Yıldız gücüm sayesinde yediğim hasarı, aldığım hasarı azaltabiliyorum. Ya da bana vurduğu hasarı azaltabiliyorum. Ya da aksesuarım sayesinde iyice azaltıp ölümsüz olabiliyorum. Ultim sayesinde bir yerden bir yere gidebiliyorum. Yani Crow'a güçsüz demek çok saçma. Çok güçlü bir karakter. Çok güçlü olduğu için benim en çok toksik olduğum karakterlerden biri. En çok toksik olduğum derken yani sevmediğim, rahatsız olduğum. Çünkü gerçekten çok anlamsız güçlü bir karakter. Mesela Byron da zehirliyor. 3 kere zehir hasarı veriyor. 2 kere pardon. Bir kere vurduktan sonra 2 kere de zehir hasarı veriyor. Ama Crow sanırım 4 kere falan veriyor ki bu çok yani fazla. Arada kaldım. Şöyle ultimi ona doğru atmak zorundayım. Çünkü atmazsam beni kesecek. Galiba düşmedim, düşmedim, düşmedim. Şu an can doldurabilirsem. Ya yine mi Edgar? Yine mi Edgar? Hiçbir şey yap. Tek yaptığı şey üzerime gelmek. Of. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yoruma Edgar hakkında bir şey yazın. Onunla ilgili bir video gelecek.